Prenses ve yedi cücelerin metaforik olarak bize ne anlatmak istemiş? Pamuk Prenses dişi. Yani madde, kadın, değil mi? Yedi cüceler dediği bizim insan vücudundaki yedi çakramız. Bakar mısınız olaya? Yani bir kök çakradan başlıyor, yedi çakra, yedi cüceler. Pamuk Prenses uyuyor. Rahman enerji, erkek yani Rahman gelip Pamuk Prensesi yani dişiyi yani maddeyi uyandırıyor. Metaforik anlatıma bakın. Biz normalde bunu masal gibi, işte Pamuk Prenses uyudu, yedi cüceler ona şunu bunu yaptı. Prens geldi, onu öptü, kaldırdı, uyandırdı. Hani çocukken hani her birimiz özenirdik kızlar. Ay bizim de prenses olalım da <laughs> prens gelsin öpsün bizi, değil mi? Ama işin hakikati orada sırlandı sevgili dostlar. Rahman dediğimiz taraf, yani bir kişinin ruh tarafı, eril tarafı, maddeyi kendi vücudundaki, hani her birimiz içindeki eril dişil, ama erkekler eril, kadınlar dişil oluyor. Yani biz bu dünyaya neden geldik? Uyanmaya geldik. Madde alemindeyken Pamuk Prensesi dişisini erkek eril uyandırıyor. Ne oluyor? 7 nefs mertebesinden geçmek, geçip tekamül için öbür boyuta doğru yükselmek. Anladık mı buraya kadar? Alayım anladık anlamadık sorusu olan, evet hayır.
Evet hocam.
Anladık hocam.
Anladık hocam.
Harika.
Ben de anladım.
Sen de mi anladın? Aferin. Ay ay bir tane de küçük bir erilimiz var burada. Allah'ım ya Rabbim. Merhaba sana da.
Yutamadım. Dedim ya unutmayacağım.
Ben onun numerolojisine bakmıştım. Indigo o. Hani çok özel bir ruh zaten, küçük ama. O yüzden de burada bak o da gelmiş. Ruhu biliyor. Yaşı 7 ama fark etmiyor. Merhaba sana.
Siz öyle dediniz ya, herkese indigoyum ben indigoyum deyip deyip duruyordu.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Neyse desin olsun. Şimdiden alışıyor işte, güzel bir şey. Mikrofonları kapatıyoruz. Şimdi sembol tipleri çoklu çokludur sevgili dostlar. Yani renkler, sayılar, biçimsel semboller, doğadaki semboller, olay okuma sembolleri ve cansız semboller. Bir sürü bir sürü katman katman şeylere ayrılır semboller. Eski Yunanlarda insanlara gerçekleri anlatmak için o bütün hani gidiyoruz ya hani şey Efes'lere, oralara, buralara, antik tiyatrolar. O tiyatrolar niye yapılıyormuş biliyor musunuz? O sembollerle insanlara hakikati anlatmak için.
Hani günümüzdeki tiyatrolar tabii evrildi. Daha hani böyle sanata yönelik hani tiyatrolar yapılıyor. İşte gündelik konular, gündemdeki konular ya da aşk vesaire gibi şeyler olsa da eski zamanlardaki tiyatroların amacı buymuş. Orada o antik tiyatrolarda insanlar bir araya geliyor ve sembollerle birlikte insanlara hakikat aktarılıyor. Şimdi biz insanoğlu bir takım şeyleri anlamak için tıpkı rüyalardaki gibi sembollere ihtiyaç hissediyoruz. Yani mesela rüyada kimisi yılan görür. Bir kişi için yılan görmek rüyada korkuyken başka bir insan için rüyada görmüş olduğu yılan güç ve dişi enerji simgesi olabilir. Neden böyle ayrılır? Herkesin şuur altına göredir bu. Çünkü kimisi ata karmasında vesairesinde evi yılan basılarak öldürülmüştür. O zaman onun kodunda yılan kötü bir şey olarak olabilir. Ama bir başkasında yılanı çok sever, o onu güç ve dişi enerji olarak algılayabilir. O yüzden herkesin sembol dilinde bazı şeyler farklılık gösterebilir. Ama şöyle bir durum söz konusu var. Olay okuma rüyalarında, yani gerçekte yaşamış olduğumuz şeyler, onu 22'sinde anlatacağız. Oradaki hakikatin matematiği aynı, değişmez, kural ve şaşmaz. Şimdi sevgili dostlar, bizler bilgiyi yüksekten, yani Sirius'tan alıyoruz.